Evet değerli arı severler. Arılığımızdayız. Arılarımıza bakıyoruz. Evet, bir haftadan fazla oldu arılarımıza bakmadık. Çıta durumuna bakacağız. Çıta istiyor mu? Yiyecek durumuna bakacağız. Biraz şuruplama vereceğim. Hava müsait. Güzel hava. Bakalım kızımızın durumuna. En son kek vermiştim birer kilo. Şöyle göstermek istiyorum, gözüküyor mu? Keklerimizi bitirmişler. Arımız yenisini istiyor. Bakacağız. Şurup vereceğim. Hem kek vereceğim hem şurup vereceğim. Evet, kızımıza biraz şey yapalım. Körüye ben şöyle göstermek istiyorum. Arı severler. Şöyle çürük ağaç parçaları kesiyoruz, hazırlıyoruz. Genellikle ıhlamur ve kavaktan yapıyorum. Şöyle bu ıhlamur, çürümüş ıhlamuru kesip körükte kullanıyorum. En iyi duman bu. Acı olmuyor bunun dumanı. Arıyı çok rahatsız etmiyor. Bazı şeylerin dumanı zarar verir arıya. En güzeli bu. Karton. Karton da olabilir. Evet. Şöyle bir kızımıza gene bir gözüküyor mu? Tek başına çekim yaptığım için bazen zor oluyor. Göstermek istiyorum. Şöyle yakından. Evet, keklerimizi bitirdiler değerli arı severler. Ben kışlatma sistemim böyle. Strafor bu taraftan rüzgar aldığı için sağ taraftan strafor, bölme tahtası. Straforu pek sevmiyor arılar. Onu poşete geçireceğim önümüzdeki sene öyle kullanacağım. Bölme tahtası oradan beri sıralıyorum. Gene bölme tahtası sıkıştırarak kışa sokuyorum ben.
Yani arıcının olmazsa olmazı bölme tahtası muhakkak olması gerekiyor. Arı dağılmıyor, toplu duruyor. Kuluçka güzel oluyor. Her türlü bölme tahtam var benim. Yani 5 çeşit bölme tahtam var. Böyle bunun içinde strafor var. Dışını kapladım. Bu kalıcı. Kolay kolay buna bir şey olmaz. Tahtadan yaptıklarım var burada mesela. Bunu da çıkaracağım şimdi, görürsünüz. Arımıza bakıyoruz. Arımız şuradan salkıma geçmesi gerekiyor çıta vermemiz için. Buradan salkıma geçmediği sürece arıya kolay kolay çıta vermiyoruz. Havalar ısınana kadar. Evet, bakalım arımıza. Ben arıyla çalışmayı tercih ediyorum. Daha iyi oluyor, daha sağlıklı oluyor. Siz nasıl tercih edersiniz bilemem artık. Herkesin çalışma şekli farklı. Çöplerimizi yerlere atmıyor. Bazı attıklar var. Rüzgardan uçanlar var. Onları en sonunda topluyorum aralıkta. Aralık temiz olması her zaman için iyidir. Ellerimiz de kullandığımız eşyalar da temiz olması gerekiyor. Eski yerine yenilememiz gerekiyor. Arı temizliği seviyor. Biz de temiz olmamız lazım. Evet. Şimdi Bismillah deyip arımıza ilk çıtadan başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Benim kovanlarımın altında havalandırmalar var. Evet, ballı bir çıtamız. Bayağı ballı. Güzel, ağır. En az 2 kilo bal var onda. Burada şimdi ben yılların arıcısı olduğum için anlıyorum. Polen koymuş, bal stokluyor. Bu çıtadan öteye yavru olması gerekiyor. Çünkü polenin koyduğu yanında yavruya başlar anne. Bakacağız. Evet. Evet. Hep kurtçuk. Hep kurtçuk. Kapatmaya yakın. Evet. Hep burası komple yavru. Günlükler var, kurtçuklar var. Tabii siz yakına getirmem gerekiyor. Sizin görebilmeniz için. Birkaç gün sonra bunu kapatır. Artık annemiz son çıtaya dayandı yani. Eminim haftaya ya da birkaç güne çıta vermeye başlayacağım buna. Ben bütün arılarıma bugün baktım. Son 2 kovanım kaldı. Onu da sizlerle paylaşacağım inşallah. Çekim yapıyorum. Bir tanesi benim damızlığım. Ana ürettiğim yığılca.
2018'in annesi ama maşallah kızımızın durumunu görüyorsunuz. Gayet güzel. İnşallah kızımızı da göstereceğim. Kızımız tahminim şu çıtada olabilir. Bir bakacağım buna. Size göstermek istiyorum. Bunlar çünkü buralara atmış. İşareti döküldü. Tabii 2018'in anası olduğu için işareti kalmadı sırtında. O yüzden bazen zor buluyorum. İnşallah işaretlemeyi de öğreneceğim. Arılarımı, analarımı işaretleyeceğim kendim. Üretiyorum ama kendime yetecek kadar işaretlemeyi pek beceremedim. Gerçi denemedim de işte. İnşallah deneyeceğim. Evet, burası sökülüyor. Kapalı. Şuralar sökülmüş. Anne atmış. Anne burada olabilir. Ona bakıyorum. Gayet güzel kızımız. Bal serpmiş aralara. Yavrular yesin diye genç işçiler. Annemize bakıyoruz. Gayet güzel bir çıta. 2018'in annesinin olmasına rağmen çok güzel yavruyu açmış. İşte bazılar diyor ki yaşlanan anayı kesin. Ben kesmiyorum. Ben kızlara bırakıyorum anneyi kesmeyi. Kendileri beğenmedi mi zaten hemen 2-3 yüksük yaparak anneyi değişirler. O yüzden ben müdahale etmiyorum. Ben gidebildiği kadar gidiyorum ben. Yaşlı da olsa anneyle. Çünkü bazen işte annemiz burada. Aa, dökülmemiş. Evet. 2018'in annesi. Evet. Damgası bile duruyor. Kızımız. Yılca damızlık. Ben bundan çok ana öğrettim ve çok sattım. Bu sene 77 kovan sattım. Azalttım arıyı, inşallah çoğaltacağım. Nasıl çoğalttığımı da videolarımda sizlerle paylaşacağım. Evet, kızımız son çıtaya geldiği için şimdi duvar çıtası. Burada bir çıta var. Son çıtaya geldi. Buraya bir çıta ben atacağım. Çünkü son çıta duvar çıtasına geldi. Ben bölme tahtasını da buradan alacağım. Çünkü burada ballı bir çıtası olması lazım kuluçkanın. Ben sağdan çalışıyorum. İşte bölme tahtamız böyle, ben yaptırdım. Gene yaptıracağım. Allah nasip ederse sonbaharda. Şimdi yetecek kadar var bende. Evet, stafurumuzu alıyoruz. Bundan sonra artık arı istemiyor. Kemiriyor zaten. O yüzden alıyoruz stafurumuzu. Evet, şimdi güzel bir çıta bulup buna getireceğim.
Evet değerli arı severler, buldum. Hafif ballı. Bunları ben zaten hazırlamıştım. İşte isteyene verecektim. 3-4 kovan hazırladım. Birkaç gün önceden. Şimdi topluyoruz arımızı. Şurubunu ve kekini koyacağız. Gayet güzel. Annemiz kuluçkayı açtı. Bayağı açtı. Artık cemreler düştü. Yani bundan sonra arı mümkün olduğunca yavruya abanacak. Ben bu ırkla çalışmayı seviyorum. Çok saldırgan bir ırk değil. Yani acemi arıcılara, hobi arıcılara tavsiye ederim bu ırkı. Gayet güzel. Düzce'de üretiliyor bu arımız. Oradan aldım ben. Denemek için aldım. Irklara merakım olduğu için her ırkı arılığımda deniyorum ben. Yani ona göre uysal olan, bal yapan, kışı iyi geçirenden çoğaltıyorum, devam ediyorum. Satıyorum. Bu sene bitti artık yani sezon, satım sezonunu kapattık inşallah. Bölmeleri yapacağız. Nasip olursa inşallah. Ömür olursa. Gayet güzel şimdi. Hafif buraları alacağım. Normalde almıyorum ama şurup koyacağım için hafif şurup koyacak bir yer koyacağım. Alacağım. Kekimizi koyalım.
Arı bu mevsimde yavruya geçtiği zaman çok beslenmek ister. Genç işçiler petek örmek ister. Mart'ın sonuna doğru artık da ham petek de vermeye başlarım. Kabarmış peteğim var ama ham petek de vereceğim. Çünkü genç işçiler petek örmeyi kendilerini geliştirmek için bak böyle petek örerler. Bunlar hep genç işçiler örüyor. Öğrenmek için, kendilerini geliştirmek için. O yüzden buralarda balı ziyan ettirmeyip petek vererek petekleri kapattıracağız arıya. Evet. Evet, kızımıza da verdik. Kızımızı örtüyoruz. Yiyeceğini verdik. Baktık yarın varova ilacı yapacağım inşallah. Çünkü varova gördüm. Varovalar başladı. Benim arılar ocağın ilk haftası yavruya başlamıştılar. Ve bugün bakarken varova gördüm. İnşallah yarın da şey yapacağız. İlaç vereceğiz. Ondan sonra da bir hafta ellemeye gerek yok arıyı. Hava açık olsa da kapalı da olsa bir hafta ellemeye gerek yok. Dediğim gibi arının düşmanı varova ve açlıktır. Açlık oldu, açlık ve soğuktur. Ama sıcak havalarda varovadan başka bir düşmanı yok arının. Varova mücadelesi çok iyi yapmamız gerekiyor. Ben her ilacı kullanmıyorum. Çünkü çok ilaçlar var ama hiç istediğim gibi sonuç alamadım. En iyisi Tarım Bakanlığı'nın onayladığı ilaçları kullanıyorum artık. Onlardan fayda gördüm ve onlarla devam edeceğim. Allah nasip ederse bundan sonra öyle. Kızımız gayet güzel, iyi. Bir tane çıta verdik. İlk çıtamızı verdik. Ben ötekilerini de verdim. Tabii bu son çıta ötekilerini de verdim. Bu da gerekti. Buna da verdim. Evet. Şimdilik bu kadar.